Hürriyet'in okurlarına armağanı. Kadın ve erkeğin gizli yanları. Beklentiler, uyum ve beraberliği sağlayan açıklamalar, ilginç testler. Sevgi, kıskançlık, mutluluk ve şikayet testleriyle Kadın ve Erkeğin Gizli Yanları kitapçığı Perşembe Hürriyet'le birlikte parasız. Hürriyet, büyük gazete.
Sabah önemli bir yazı dizisi sunuyor. Dört Halife. Benzersiz özellikleri, inanılmaz cesaretleri, akıl almaz fedakarlıkları, yüceleşen adaletleriyle Dört Halife. Üstad Suat Yalaz'ın akıcı dili ve mükemmel çizgileriyle İslam'ın nur saçan meşaleleri Dört Halife. Yarın sabahta başlıyor. Mutlaka okuyun, mutlaka.
Scotch Brite.
İşte Scotch Brite. Bu yüzü günlük kolay bulaşık. Yeşil yüzü yanmış, kurumuş, yapışmış zor kirler için.
Scotch Brite, bulaşık ne rahat.
Günaydın'dan dörtlü şans zirvesi.
Çarşamba ve cumartesileri tek kupona otomobil.
Günaydın'dan.
Pazarları yedi kupona ev.
Günaydın'dan.
Pazartesi günü beş kupona elli beş müzik seti.
Gene günaydın'dan.
doksan yılında da şansınız Günaydın'dan.
Gün günaydınla başlar.
Aras'ın yeni bir hizmet halkası. Aras Kargo. Bir telefonunuz yeterli. Aras Kargo, adresten adrese kargo taşır. Aras Kargo, düşürmeden taşır, zamanında ulaşır. Aras Kargo.
Tan veriyor. Bin bir kişiye bin bir dans eden çiçek. Her yerde, her sesle, her müzikle bu çiçekler dans ediyor. Üç kupon değerinde süper kupon bu çarşamba Tan'da.
İçtiniz mi fincanda çorba, kalbe çabuk çorba.
İşte şaşırtıcı bir çorba. Poşeti fincana dökün, üstüne kaynar su ekleyin, karıştırın. Çorbanız on saniyede hazır.
Harika. Acıktınız mı? Evet. Evet. Hmm, domates.
Mantar da nefis.
İçtiniz mi fincanda çorba, kalbe çabuk çorba.
Kalbe çabuk çorba. Anında hazır nefis çorba.
Kadın erkek beraberliğinde önemli açıklamalar, ilginç testler. Kadın ve Erkeğin Gizli Yanları kitapçığı Perşembe Hürriyet'le birlikte parasız. Hürriyet, büyük gazete.
Sabahtan tarihi bir belgesel. İslam'ın nur saçan meşaleleri. Dört Halife. Dünyaca ünlü sanatçımız Suat Yalaz araştırdı, inceledi, yazdı ve çizdi. Dört Halife. Renkli çizgilerle Hazreti Ebubekir'in, Hazreti Ömer'in, Hazreti Osman'ın ve Hazreti Ali'nin yaşam öyküleri yarın sabahta. Mutlaka okuyun, mutlaka.
Günaydın'dan iki şans, iki otomobil daha. Çarşamba ve cumartesi tek kupona. İki Avrupa otomobil. Beş vitesli, sağlam Avrupalı. Tek kupona. Günaydın şansını mutlaka yakalayın. Çarşambanın otomobili yarın tek kupona sizi Günaydın'da bekliyor.